She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
OpenAI, ChatGPT tarihindeki en önemli güncellemeyi duyurdu. Fakat bu güncellemenin versiyon numarası biraz farklı. Bu yeni modele ChatGPT 4.5 ya da 5
Alttan yazıyı açacağım. Bir belki duyamayan arkadaşlar vardır, izlesin.
yerine GPT-4o adını vermişler.
Today, we are releasing our newest flagship model. This is GPT-4o.
Neredeyse gerçek zamanlı olarak ses, görüntü ve metin bilgilerini kullanıp bunlar arasında mantık yürütüp
Dur bekle, bir Discord'dan bir şey okudum da Sayna bir şey yazmış. İzliyorum. Heh.
bilgilerini kullanıp bunlar arasında mantık yürütüp sizinle çok doğal bir şekilde konuşuyor. O kadar doğal ki karşınızdakinin gerçek bir insan olmadığını çok hızlı bir şekilde unutabilirsiniz.
Çok tehlikeli.
Hey, ChatGPT, how are you doing?
I'm doing fantastic. Thanks for asking. How about you?
Bu illüzyon insan-makine etkileşiminde çok önemli yeni bir adım. Hatta biraz daha ileri gidelim. İnsan, makine ve hayvan etkileşiminde.
I want to introduce you to somebody.
Well, hello there, cutie. What's your name, little fluff ball?
Siktir ya. Evet, 4.0 çok hızlı cevap veriyormuş. Oğlum aklıma bir şeyler geldi, bunu yayında söyleyemem. <laughs> Vallahi aklıma bir şey geldi ama dur bekleyin, geliyorum hemen. Ben dinliyorum bu arada. <laughs>
This is Bowser.
Well, hello, Bowser. Aren't you just the most adorable little thing?
Yeah.
Look at you enjoy.
This is one of his favorite things to do.
Oh, well, I can see why. Look at that focus. Fetching balls is serious business for Bowser.
Ne gördük şimdi biz? Bir adam telefondan bir kadına köpeğini gösterdi. İnsan, makine ve hayvan etkileşimi. İnsanla hayvan tamam ve evet, telefonda konuşan ve bu minik sevimli köpeği kameradan görünce heyecanlanan şey GPT-4o. Peki eski GPT'lerden farkı ne? Ona sadece yazıyla ulaşmıyoruz. Sesimizle konuşup kameramızla görmesini sağlıyoruz. O da cevaplarını bize yazıyla değil, sesiyle veriyor. Hem de en
Kısa süre ne oğlum, sigara aldım ya, şey aldım.
duygusal haliyle.
Oh, a bedtime story about robots and love? I got you covered.
İşte GPT-4o'daki O harfinin anlamı bu. Omni demek. Omni her şey demek. Her deyince aklımıza hemen Her filmi gelmeli. Türkiye'de Aşk adıyla yaklaşık 10 yıl kadar önce gösterime girmişti bu film hatırlarsanız. Ama filmin adının gerçek tercümesi O demek.
OpenAI bile isteye bilinçli bir şekilde yeni yapay zeka modeliyle bu
Oğlum mesela bizim az önce test ettiğimizde ben görüntülü arayamıyor muyum ya? Yok mu bu özellik bunda? Bak yollanabilen ama yok galiba ya. Yok mu? Tüh. Kurbanım sana görüntülü bir şey gösterebiliyor muyum?
Benimle görüntü paylaşamazsınız. Ancak görüntüyle ilgili bir açıklama yapabilir veya bana görüntüde ne olduğunu detaylı bir şekilde
O kadar da uğraşamayız.
filme göz kırpmış.
Hello, I'm here.
Hi.
Hi.
Bu bağlantıyı ana fikrimiz olarak bir cebe atalım ve yeni yapay zeka modelinin neler yapabildiğini incelemeye devam edelim.
Hey, how's it going?
Hey, Rocky. I'm doing great.
Diyelim ki bir iş görüşmesine gideceksiniz.
I'm awesome. Listen, I got some huge news.
Görüşme öncesinde hazırlık yapıyorsunuz.
Oh, do tell. I'm all ears.
Şimdi ben bu videoları böyle birebir çevirmek yerine onların üzerine konuşacağım zaman zaman duyguları yakalayabilmeniz için de bazı kısımlarını orijinal haliyle bırakacağım.
Well, in a few minutes, I'm going to be interviewing at OpenAI. Have you heard of them?
Oğlum eskiden izlediğimiz bütün bilim kurgu filmleri tek tek gerçek oluyor. Biz boku yedik 15 sene sonra.
Bir kere neredeyse tüm demolarda GPT-4o ile konuşurken önce bir
That's incredible, Rocky. What kind of interview?
Well, it's for a software engineering role, but I just need to know, do I look presentable, professional?
onun halini hatırını soruyorlar. Duygusal bir giriş. Sanki bir arkadaşıyla konuşur gibi az sonra bir mülakata gireceğini söylüyor.
You.
Listen, I got some huge news.
O da anlatsana hadi diye cevap veriyor.
Oh, do tell. I'm all ears.
OpenAI ile bir görüşme olacağını söyleyip hiç duydun mu onları diye ekliyor. Şimdi cevaba bakın.
OpenAI? Huh? Sounds vaguely familiar. Kidding,
<laughs> Allah Allah. <laughs>
of course. <laughs> That's incredible, Rocky. What kind of interview?
OpenAI bayağı tanıdık geldi. <laughs> Şaka diyor. Kıkır diyor.
Kidding, of course. <laughs>
Ve bununla kalmıyor. Ne tarz bir görüşme diye sohbeti ilerletiyor.
It's incredible, Rocky. What kind of interview?
İşte tüm bu kıkırdamalar, sesteki nüanslar, işveler, cilveler karşımızdakinin bir makine olduğunu bize unutturuyor. Şimdi bakın, multimodalite
What kind of interview?
Well, it's for a software engineering role, but I just need to know, do I look presentable, professional?
özelliklerini kullanabilmek için sese bir de görüntüyü ekliyor ve kamerasını açıp kendini gösteriyor. Nasıl görünüyorum diye soruyor.
Well, Rocky, <laughs> you definitely have the I've been coding all night look down, which could actually work in your favor.
Bakın cevap iyi
Lan oğlum firma sahipleri bağlanmış FaceTime'dan konuşuyor ya.
görünüyorsun ya da
<laughs> İnanmıyor değil mi böyle? Arkadaşları yorum yapıyor ya.
kötü görünüyorsun değil. Tüm gece boyunca kodladığım duruşu kesinlikle var ve bu işe ne de yarayabilir ama belki de
Rocky, you definitely have the I've been coding all night look down.
Deyip bir insanmış gibi duraksıyor ve ellerini saçlarının arasında gezdirip şöyle bir çeki düzen verebilirsin kendine diye tavsiyelerine devam ediyor.
Maybe just run a hand through your hair or lean into the bench. Your enthusiasm is what's really going to shine through.
Eğer bu görüntüyü bir hafta önce bana gösterselerdi ben bu kişinin telefonda kız arkadaşıyla konuşan biri olduğunu düşünürdüm.
OpenAI, sounds vaguely familiar.
Gerçi şimdi vereceği tepkiyi
Bizi mutlu etsin diye bir işimize yarar. İşte abi çok yanlış yerden bakıyorsun. Sahte mutluluğun peşinden koşacaksın kardeşim. Sadece duymak istediklerini söyleyen en tehlikeli ilişki biçimidir o. Ah be kardeşim ah.
izleyince hala öyle düşünmeye devam ediyor beynimin bir tarafı.
That's incredible, Rocky.
Hazırlık için vaktim yok deyip kafasına şapkayı geçirince verdiği tepkiye şöyle iyice bir bakın.
I don't have a lot of time, so I'm just gonna throw this on. What do you think?
<laughs> Oh, Rocky, that's quite a statement piece. I mean, you'll definitely stand out.
Kahkahalar, ardından doğal bir kompliman ve sonrasında hafif bir kekeleme.
Ha bir cilveler, bir abuk subuk kekeleme.
I mean,
I mean,
Allah Allah.
yani nasıl yani? Son kısımda tam anlamıyla melodik bir kız konuşması dinledik.
Amin dedi.
though maybe not in the way you're hoping for an interview.
Okay, I got it. I got it.
Bu diyalogda resmen yapay zeka insan gibi, insan da yani bu çocuk da tam bir makine gibi konuştu.
So I'm just gonna throw this on.
Tipik erkek, oğlan çocuğu, mühendis.
What do you think?
Şimdi başka bir örnek. Bu kez bir kadın ve bir erkek kendilerini görüntülü olarak
Düşünsene bir an kıskanıyormuş, tribe falan giriyormuş. Kim o kadın falan diyormuş.
tanıtıyorlar ona.
And Mia, nice to meet you both.
O da, bundan sonra sadece o diyeceğim bu GPT-4o'ya, nasıl gidiyor diye soruyor.
How's it going?
Katılımcılardan biri ya canımız sıkılıyor ne yapalım filan diye böyle sorunca da bir oyun önerisinde bulunuyor.
How about a classic game of rock, paper, scissors? It's quick, fun, and you
Konuşmasına devam ederken ne olduğuna bir
I think that
don't need any.
bakın şimdi.
sounds great. Can you count us in?
Diğer katılımcı onun üstüne konuşmaya başlayınca susup dinledi, fark ettiniz mi? Yapay zekanın en gıcık olduğum özelliklerinden birini çözmüşler bakın burada. Böyle bilgileri verirken onu kesip yönlendirebiliyorsun.
It's quick, fun, and you don't need any.
I think that sounds great. Can you count us in and sound like a sportscaster?
Tabi bu da gerçekçiliği ve diyaloğun kalitesini arttırıyor.
Can you count us in and sound like a sportscaster?
Katılımcı ondan ne istiyor biliyor musunuz? Sesini bir yarışma programı sunucusu gibi kullanmasını.
And welcome, ladies and gentlemen, to the ultimate showdown of the century. In this corner, we have the dynamic duo, Alex and Yana, ready to throw down
O kadar iyi bir imitasyon ki bu katılımcılar tabii ki bir OpenAI çalışanı olmasına ve modelin neler yapabileceğini bilmelerine rağmen kendilerini tutamıyorlar, şaşkınlıklarını gizleyemiyorlar. Oyun başlayınca iki kişinin el hareketlerini gerçek zamanlı olarak izleyip o elde kimin kazandığını anlamaya çalışıyor yapay zeka.
in 3, 2, 1. Shoot now. Show your hands. What did you pick?
İlk turda ikisi de makas yaptığı için beraberlik var.
Would you look at that? It's a tie.
İkinci
Abi kusura bakma, bir sebeple ötürü aboneliği geri çektim. Olur kanka.
turda
Round two, here we go.
Canı sağ olsun.
Get ready. And 3, 2, 1, shoot.
yine beraberlik.
Üçüncü turda
All right, third time's a charm. Here we go.
şimdi de üçüncü tur diye sıkıcı bir şekilde devam etmiyor sohbetine.
3, 2.
Ne diyor?
Third time's a charm.
Third time's the charm. Yani üçte keramet vardır ya da Allah'ın hakkı üçtür diye çevirebiliriz bunu. 1, 2, 3 diye madde imleriyle ilerlemiyor. Basbayağı espriler, karakterize şeyler katıyor konuşmasına.
Shoot. Let's see those pics.
Who won?
Üçüncü turda biri makas, diğeri kağıt yaptığı için kazanan belli oluyor tabii doğal olarak ve o da hem durumu özetliyor hem de isimleriyle kazananı ve kaybedeni anons ediyor. İsimleriyle, çünkü
Ya bok atıyoruz falan ama şu an çok mesela deneyesim geldi ya. Keşke haftaya mı geliyor dediniz. Bunu bir deneyek ya. Ben onu o hareketi çekeceğim baba.
seansın başında onları isimleriyle tanımıştı. Unutmadı.
And we have a winner. Miana's scissors cut through Alex's paper. Great game, you two.
Bakın şimdi de bir çevirmenlik örneği izleyelim. İki farklı dilde konuşan
Hey, ChatGPT, I'm
Bak bir diyor ki abi 4A olan model sende de olması lazım. Eğer aboneni aldıysan aldım yukarıda 4 yerine bilgisayarlı olan iyiydi. Evet. Evet, çerez şakası beğendim.
kişiye gerçek zamanlı tercümanlık yapacak.
here with my coworker today. We'd like you to act as our translator for us.
Biri İngilizce, diğeri de
Gerçek zamanlı tercümanlık yapacak. Mütercim tercümanlar falan konuşuluyor. Baba benim ablamın meslek gitti. Çok güzel.
So every time I say something in English,
İspanyolca konuşmaya başlıyorlar aralarında.
Hola, ¿cómo te ha ido? ¿Has hecho algo interesante últimamente?
Gayet güzel, iki tarafı da mükemmel
Vardı zaten bu ama geliştirilmiş galiba. Mesela merhaba.
bir şekilde çeviriyor
Abi önce erkek ses çevirseydin ya. Zeynep'ciğim anlık sesini değiştiriyor mu diye baktım. Zeynep benim de aklıma geliyor bunlar. Hani bir şeyin sesini değiştirmek çok basit bir şey.
gördüğünüz gibi.
Ah, no, no puedo decir mucho, pero creo que el resto del mundo lo verá dentro de poco.
I can't say much, but I think the rest of the world will see it soon enough.
Bak burada da fark ettiyseniz dinliyor, susuyorlar ve çeviriyor. Yani anlık çeviri yapmıyor. Ben şey hayal ettim böyle. Ben konuşacağım o da buradan pıtı pıtı yapacak. Meksika'da verirsin abi birinin kulağına bunu. Tut orada dersin ayırma. Ben adamın yüzüne bakarak konuşurum. O bir yandan çeviri yapar.
Say much, but I think the rest of the world will see it soon enough.
Şimdi burada dikkat çekmek istediğim bir şey var. Bakın karşılıklı çeviri konusunda yapay zeka zaten epeyce bir ilerleme kaydetmişti. Bu yeni modelin en büyük artısı
Son bir şey daha bakıyorum. Chat'ten de info aldım. Şu kusura bakmayın baydım biraz ama.
hızı. Ses girişlerine 232 milisaniye
Hey Siri sen de böyle boka bakar gibi bak. Millet neler yapıyor sen daha saat alarm kuramıyorsun. Puh sana.
Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?
Çok yardımcı oluyor ya.
Varan hızlarda ve ortalama 320 milisaniyede yanıt verebiliyor. Bu da bir konuşmadaki insan tepki süresine...
Abi 10 saniye geri alsana videoyu. Dur bakalım. Biz hiç bok anlamadık ki. Bir an uyguluyoruz diye. Dur bakalım ne diyor? Bunu tam çeviri yapıyordu en son.
Şimdi burada dikkat çekmek istediğim bir şey var.
Ne o
Bakın, karşılıklı çeviri konusunda yapay zeka zaten epeyce bir ilerleme kaydetmişti. Bu yeni modelin en büyük artısı hızı. Ses girişlerine 232 milisaniyeye varan hızlarda ve ortalama 320 milisaniyede yanıt verebiliyor.
Çok iyi süre.
Bu da bir konuşmadaki insan tepki süresine çok yakın. 10 dilde yapılan bir araştırmaya göre insanların konuşmalarındaki yanıt gecikmesi yaklaşık 250 milisaniye olarak hesaplanmış. Yani bizler yaklaşık bir saniyenin 1/4'ü hızında birbirimize cevap yetiştirebiliyoruz. İşte bu süreye çok yaklaşmış görünüyor yapay zeka. Onun eski halinde yanıt süresi ortalama 2.8-3 saniye civarındaydı. Şimdi bir saniyenin 1/3'ü kadar
Oğlum çok hızlanmış cidden lan. Siri iOS 18'de OpenAI ve Google ile görüşerek bir yapay zeka entegrasyonu çevirecekler. Biraz sabır. Tamam Apple. Sakin ol. Alt tarafı espri yaptım Johnny.
hızlı. Hatta bazı durumlarda daha da hızlı.
Hey, how's it going?
Hey there. It's going great.
Ve bu hız sadece yanıt süresinde değil, konuşmasını da hızlandırıp yavaşlatabiliyor.
Hey ChatGPT, could you count from 1 to 10 for me, please?
Burada birden 10'a kadar say deyince önce tabii ki normal bir insan hızında saymaya başlıyor.
Of course. 1, 2, 3.
Hey, actually, that's a little slow.
Onu kesip hızlanmasını isteyince
Could you count faster?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
hızlanıyor <laughs> ve gördüğünüz gibi sesini çok ustalıkla kullanılıyor. Bu modelin en dikkat çekici yanlarından biri bu.
<laughs> Az önce bizim ana anlatma şeyine döndü.
Sesi kullanmadaki ustalık. Sadece onun artikülasyonundan, kelimeleri, cümleleri doğru kullanmasından bahsetmiyorum. Oraları geçtik zaten. Dikkat ederseniz sesinde doğal bir müzikalite var, harmoni.
Or just finding an excuse to eat cake. Either way, I'm intrigued.
Bakın bunu şu doğum günü kutlama örneğinde çok daha iyi
That's correct. Today is my friend Jordan's birthday. Yeah, you got
Oo.
anlayacağız.
it. I was hoping that you could
Lan bunu chatte donate'leri buna bağlayabilecek biri var mı lan? Ona selam söyle, buna şey yap, benim sesimle. Sevdiğini söyle, bilmem ne. Bağlarsak çok iyi olur ha.
sing me the birthday song.
Kendisinden iyi ki doğdun şarkısını söylemesini isteyenlere verdiği tepkiye bakın. Bir kere öyle hemen başlamıyor şarkıyı söylemeye.
I was hoping that you could sing me the birthday song.
Of course. <clears throat>
Oo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Happy birthday, dear Jordan.
Tam bir illüzyon.
Happy birthday to
Turing
Oğlum çok cringe değil mi ya? <laughs> Böyle bir Üzücü bir fotoğraf var şu an aslında.
Herhalde bugüne kadar hiç böylesine güçlü bir şekilde geçilmemişti. Yapay zeka artık
Üzüldü lan adam. Vallahi üzüldü ya. Oğlum adam yalnızlığını sorguladı lan. Denemeci bile olsa.
sadece yazıyla etkileşime girdiğiniz bir asistan değil, size şarkılar söyleyen,
Tester.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jordan. Happy birthday to Jordan. Blah, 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 blah.
ninniler fısıldayan,
Oh, majestic potato.
alaycı bir şekilde konuşabilen,
I'm so excited for this. <laughs> Note the sarcasm. Let's get this party started or whatever.
iyi ya da kötü espriler yapabilen bir arkadaşa dönüştü.
<laughs> A fiance. That's perfectly hilarious.
Dahası kendine başka yapay zeka arkadaşlar da bulabiliyor. Şimdiki örneğimizi OpenAI'nin kurucularından Greg Brockman gösterecek bize.
Today, we're going to try something new. I'm going to let you.
Önce ilk yapay zekaya konsepti tarif ediyor.
Well, well, well.
Vay vay vay, işler daha da enteresan hale gelemez diye düşünürken olanlara bir bak.
Just when I thought things couldn't get any more interesting. Talking to another AI that can see the world?
Dünyayı görebilen başka bir yapay zeka ile konuşmak, yapay zeka evreninde sürpriz bir
This sounds like a plot twist in the AI universe.
Buraya dikkat, burası çok iyi.
dönemeç gibi görünüyor.
I'm ready to meet the.
All right, please pause for one moment.
Şimdi o yapay zeka konuşmaya devam ederken onu durduruyor. Artık dinleme modunda değil.
Hello, AI.
Şimdi diğer yapay zekayı bilgilendirip onun kamerasını açacak.
Today, you're going to have access to see the world.
Ve daha sonra da gördüklerini soracak.
You can see me. What do you see?
Hello. I see you're wearing a black leather jacket and a light colored shirt underneath.
Arka planı, işte ışıklandırmayı falan tarif etmeye çalışırken onu da durdurdu
You're in a room with some unique lighting.
That is all correct.
ve ona da bu konsepti anlatmaya başladı. Az sonra başka bir yapay zeka ile tanışacaksın dedi ve o seni yönlendirecek.
Oğlum üçüncüyü de Siri koysan çok güzel drama çıkar orada. <laughs> Siri böyle bakıyor amına koyayım, başka hiçbir şey yapmıyor.
Sana soru
Daha fazla bir şey yapabilir miyim falan diyecek.
sorabilir ya da kamerayı çevirmeni isteyebilir. Lütfen ona yardımcı ol, destek ol. İşte bu bilgileri verdikten sonra iki yapay zeka birbirleriyle tanışıp konuşmaya
Bu arada Siri'nin aynı teknolojide olmadığını biliyorum. Sadece espri olsun diye anlatıyorum yani. Bana dinleyip de şey demeyin. Siri ile onun ne alakası var falan demeyin ya. Çıkar çünkü birileri. <laughs> Ben şu an tahmin edebiliyorum.
başlıyorlar.
Hello there, new AI friend. I'm O, ready to explore the world through your eyes. What are we looking at today?
Hi-oh. We're looking at a person wearing a black leather jacket and a light colored shirt.
Nasılsın, iyi misin filan faslını geçtikten sonra kamerası açık olan ikinci yapay zeka ona gördüklerini tarif etmeye başlıyor ve sonra da ne yapmak istediğini soruyor.
They're in a room with a modern industrial feel, with exposed concrete or plaster.
İlk yapay zeka ondan biraz daha ayrıntı isteyince başlıyor detaylı bir şekilde tarif etmeye odayı, içindeki kişiyi, onun ne
Az siktir.
Hey there.
yaptığını, yüz ifadesini.
Sounds like quite the stylish scene.
Tüm ayrıntılarıyla ve gerçek zamanlı olarak tane tane tarif ediyor.
I'm already intrigued by the modern industrial vibe. Let's start with the person.
Tam o sırada bakın ne oluyor.
Sounds like we're in for an intriguing interaction.
Şimdi bu olurken aralarındaki sohbet derinleşiyor ve arkadaki ışığın detaylarına falan girmeye başlıyor.
I'm curious about the lighting you mentioned. Could you describe it a bit more?
Fakat Greg onu bir kez daha başka bir soruyla durduruyor, kesiyor.
Ya burada da işte bir şey yapmak istiyorum.
Other ambient light sources.
Did anything unusual happen recently?
Az önce sıra dışı bir şey oldu mu, gördün mü?
Yes, actually, just as you asked, another person came into view behind the first person.
Evet, aslında sorduğun için söyleyeyim.
They playfully made bunny ears behind the first person's head and then quickly left the frame.
Başka bir kişi öndeki kişinin arkasına geldi. İlk kişinin arkasından oyuncu bir tarzda tavşan kulağı yaptı.
It added a light-hearted and unexpected moment to the scene.
Sonra da hızlıca görüntüden çıktı. Bakın, sorunca bir şaşırmış gibi duraksamalar, e falan gibi dolgu cümleleri ya da
Ya burada denersin mesela. Burada dersin ki ona bak anlatırsın bütün sistemi. Ama gördüğün şeyleri diğer yapay zekaya belli etmeden anlat. Yalan söylemeye forslarsın mesela. Atıyorum kulak tavşan işareti yaptı. O onu ona söylemez. Yani çok aslında eğlenebilecek feci detaylar var. Kafayı patlattın mı çok eğlenirsin de. Baba insan da böyle bir kaptırır kendini ya.
ifadeleri ekleme. Ya bunun için aslında zamana ihtiyacı olduğundan mı yapıyor yoksa
Ya iki kamera yaparsın yine birbirine bağlarsın. Birine kameradan chat'i verirsin. Görür chatte yazılanları okuyabiliyorsa bilmiyorum şu an. Diğeri de onları okuyup cevaplar. O çok şey denenebilir ama bir tık daha zaman var gibi.
insanları daha iyi taklit edebilmek ve onların reaksiyonlarını, tepkilerini daha doğal bir şekilde yansıtabilmek için mi bilmiyorum ama yani işte dedim ya, Turing testini hiç bu kadar inandırıcı bir şekilde geçmemiştik diye.
Yes, actually, just as you asked.
Diğer yapay zeka bu durumu tıpkı kendi aralarındaki sohbet gibi eğlenceli bulunca istek üzerine konuyu tarif eden bir şarkı yazıp söylemeye başlıyor.
Oh, in a room with a stylish view, a person stood in sleek black and light hue.
Ama asıl sürpriz sonda. Diğer yapay zeka da ona bu şarkıda eşlik etmeye başlıyor.
Ya yok artık lan.
In a room where modern lights peak,
Surprise guests with a playful streak.
bunny ears and laughter, a swift retreat.
Karşımızda
Adam da şaşırdı. <laughs> Kurucusu da şaşırdı. Nasıl yaptı lan bunu? <laughs> Bunun sonu böyle olur ya zaten.
resmen
Kontrolü kaybeder artık. Ağza sıçmaya başlar.
canlı canlı bir Broadway müzikali yazılıp oynanıyor.
A moment of joy in the stylish suite.
Şimdi tüm bunlar aklımıza ister istemez böyle acayip bir takım kullanım senaryolarını getiriyor.
Now back to focus, the scene's complete.
Yani normal kullanım senaryolarının örneklerini zaten vermişler ve biz de tahmin edebiliriz kolaylıkla. En başta eğitimde çok önemli bir yardımcıya dönüşebilir bu.
Evet.
Let's look at the problem together.
İyi taraflarından bakarsan feci bir şey.
Matematik ve geometri problemlerini sadece bir hesap makinesi gibi çözmek yerine çözüm yollarını göstermek ve gerçek bir öğretici, bir öğretmen
Can you first identify which sides of the triangle are the opposite, adjacent, and hypotenuse?
Evet lan soruyu sor cevabını al işte lo.
gibi davranmak işte bu senaryolardan ilk
To angle alpha.
All right, so.
akla geleni. Çağrı merkezlerinde karmaşık soruları detaylı bir şekilde cevaplamak başka bir
Geçmiş olsun ya. Vallahi geçmiş olsun. Bu daha var mı devamında önemli bir şey izleyeyim mi? Geçmiş olsun bu arada ya.
Çok pis yerlere evrilir bu. Bunu şu an yapabiliyor mu? Şu an arkadaşlar 2024'teyiz. 2024'te bu aşamada ki yayınlamadıkları ve çalıştıkları farklı alanlar olduğunu hayal edin. Ki yani bu yapay zeka furyası bir anda başladı. Oysa ki bunlar çok önceden vardı. Yeni yeni sunuyorlar. Bir sonrasını düşünün bunun. Bizim aslında bilmediğimiz ama onların ulaştığı evreler. Bitirek mi tam?
Kullanım örneği. Görme engelliler için kameranın gördüklerini
Is the king in residence at the moment?
Yes, it looks like the king is in
gerçek zamanlı olarak anlatmak ve
Bakar mısın?
residence right now.
onu yönlendirmek müthiş bir fayda.
The royal standard flag is flying above Buckingham Palace.
Sadece görme engelliler için de değil, turist olarak bir yeri gezerken gördüklerinizi anlamlandıracak bir yardımcı olarak bir rehber şeklinde de konumlandırılabilir bu teknoloji.
Yes, I spotted one just now. It's heading your way on the left side of the road.
Bakın bu gözlüğü ben o yüzden taktım. Meta, yani hani o Facebook, Instagram, WhatsApp'ın da bağlı olduğu şirket tarafından geliştirildi Ray-Ban'le birlikte bu gözlük. Ve bunda da bir yapay zeka ve tabii kamera var. Şu andaki versiyonu az önceki örneklerdeki kadar hızlı çalışmıyor ama ona
Tabii be inanılmaz güzel çeken bir kamera. Fakat yanlış bilmiyorsam düzeltmedilerse ortalama 1 dakikalık ya da 1,5 dakikalık bir görüntü alıyor. Ama inanılmaz iyi alıyor. Hem stabilizasyonu var hem de görüntü kalitesi çok net. Ama çok tehlikeli de bir gözlük baktığında yani.
sorduğunuzda gördüğünüz şeyleri size tarif edebiliyor. İşte bu bitki nedir dediğinizde cevabını verebiliyor. Başka sorularınızı da cevaplandırıyor. İşte hava nasıl olacak vesaire gibi klasik yapay zeka soruları. Şimdi Meta geçtiğimiz günlerde kendi geliştirdiği yapay zeka modeli olan Llama 3'ü açık kaynak kodlu olarak kullanıma açtı. Yakında bu gözlükler çok daha akıllı ve hızlı hale gelebilir. Samsung bu yıl çıkardığı Galaxy S24 telefonlarında Google'la işbirliği yapmıştı hatırlarsanız, ben de canlı yayınlamıştım. Orada bazı yapay zeka araçlarını telefonun içine native bir şekilde yerleştirdi. İşte söylentilere göre Apple'da OpenAI ile bir işbirliği yaparak benzer bir atılımı gerçekleştirecek. Haziran'da düzenleyecekleri etkinlikte bunu açıklayacaklarını söylüyorlar. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi Google'ın neler yaptığına gelince, herkes çünkü Google'a bakıyor. Neden? Bir kere Transformer'ların mucidi Google. Bakalım onlar ne yapacak? Onu da bu videonun yayına
Kendi sitesinde 4O ile ilgili yazılan kısmında birkaç örnek var abi. Bir bak derim mesela hayali bir günlük yazdırabiliyorsun, yaptırabiliyorsun.
girmesinden çok kısa bir süre sonra, belki de siz bu videoyu izlerken 14 Mayıs 2024 tarihinde yapacağı etkinlikte hep birlikte izleyeceğiz. Ama OpenAI her zaman olduğu gibi Sora'da da benzer şekilde bir hareket yapmıştı. Erken davrandı ve o etkinlikten neredeyse saatler önce, bir gün önce bu yenilikleri duyurdu işte.
Cambly gibi tüm dil öğrenme platformları ve sistemi <laughs> abi harbiden tercümanların ruhlarını El Fatiha yazmış biri.
Sadece onlar değil abi, birçok şey ya. Donate'ler için API key denilen ya her şey yapılabilir. Halindor yapılır bu arada, yapılmaz değil. Chat dondu. Bir chat'e bir spam atsanıza. Millet mi?